Sayın Bakanım, Mimar Mühendisler Birliği'nin çok kıymetli katılımcıları, çok kıymetli mühendisler, meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Bakanım, tabii bu toplantı bize söylenince sizlerin de yoğun programı var. Isparta programında dün yapacaktık aslında. Sizlerle beraber olmak bizi çok mutlu etti. Sayın Bakanımız Murat Kurum'un da bütün mühendislere ve değerli meslektaşlarımıza selamları var. Onları da üzerimde kalmasın, onu da iletmek istiyorum. Ee, tabii iklim değişikliği ile beraber bu sürdürülebilirlik meselesi ve çevre meselesi son dönemde çok fazlaca tartışılmaya başlayan bir mesele haline geldi. Neden bu böyle oldu? Çünkü çok kritik bir rakam var. Son elli yılda dünyanın nüfusu iki misli arttı ama kaynak kullanımı üç misli arttı. Yani bu çok ciddi bir rakam. Yani nüfusun iki misli artmasına paralel olarak her şeyin iki misli artması gerekiyorken bu üç misli artması mevcut doğal kaynakların nasıl hızlı tüketildiğini, alışkanlıklarımızın da ne hale geldiğini de gösteriyor. Aslında bu birazcık vahşi kapitalizmin bize e, öğrettiği şeyler. Yani işte ne vardı? Deniyor ki, ki bize al, kullan ve at. Yani ne kadar fazla üretim olursa o kadar çok tüketim olsun, fabrikalar çalışsın, insanlar iş bulsun, nüfus artıyor. Böyle bir mantıkla işte biz bunu aslında vahşi kalkınma diyoruz. Yani al, kullan ve at. Hiçbir şekilde e, doğaya saygısı olmayan, çevreye saygısı olmayan, kaynakları olabildiğince hızlı tüketmeyi öneren bir şeydi. Burada iki tane temel mesele var. Bir tanesi vahşi kalkınma yerine ne koyacağız? Onun yerine sürdürülebilir kalkınmayı koyacağız. Vahşi kalkınmada hiçbir şekilde doğaya saygısı, iklime saygısı olmayan, havayı, suyu ve toprağı acımasızca kirleterek bir kalkınma modeli benimsenmiş aslında. Bu Batı'nın bize önerdiği ve aslında uygulayarak gösterdiği, sadece insanları sömürmemişler, doğayı da sömürerek, çevreyi de sömürerek, havayı, suyu ve toprağı acımasızca kirleterek zenginleşmişler ve büyümüşler, güçlü ülkeler haline dönüşmüşler. Aslında bunu işte bin yedi yüzlerde, geçenlerde Glasgow'daydık. Glasgow'da işte buharlı makineler bulan James Watt diye bir adamın heykeli var. Orada da e, biz iklim toplantısı yaptık bu sene. yirmi altıncı taraflar toplantısı. Çok en-, enteresan bir tesadüftür. Ve ondan sonra vahşi kalkınmayı aslında hem insanları sömürerek hem de doğayı sömürerek bir zenginleşme yöntemi belirleniyor ve sonrasında da e, zenginleşiyorlar. Bundan kim? Batılılar, işte özellikle Avrupa ülkeleri, Amerika falan. Biz o arada Osmanlı can derdine düştüğü için o kalkınma modelinden faydalanamıyoruz. Ve aslında iyi de yapmışız, iyi ki de, çünkü biz o suça ortak olmamışız. Hemen peşinden aslında bin dokuz yüz altmışlarda başlayan bir I T devrimi oluyor dünyada. Orada da Information Technology dedikleri <clears throat> bilgi teknolojileri de zenginleşen ülkeler, kalkınan ülkeler oluyor. Onlara doğudan Güney Kore, Japonya, biraz da Çin katkı, katılıyor. Yine Batı da zenginleşiyor. Biz gene sağ sol olaylarıyla uğraşırken, sen sağcısın, sen solcusun, sen bu derken o treni de Türkiye kaçırıyor. Yeni model, yeşil kalkınma modeli aslında, yani doğaya saygılı, e, havayı, suyu, toprağı kirletmeden gelecek nesillere biraz nefes alabilecekleri hava, biraz verim alabilecekleri toprak, biraz kullanabilecekleri ve içebilecekleri suyu bırakarak bir kalkınma modelini benimseme. Bunun adına aslında sürdürülebilir kalkınma modeli diyoruz. Yani vahşi kalkınmadan sürdürülebilir kalkınma modeline dünya geçmiş durumda. Ekonomi ne oldu? Ekonomi de lineer ekonomiden aslında döngüsel ekonomiye kaydı. Yani lineer ekonomi dediğimiz nedir? Al, kullan, at. Şimdi al, mümkün olduğu kadar az al, mümkün olduğu kadar uzun süre kullan ve mümkünse de bunu geri dönüştür. Ee, yeniden kullan, yeniden dönüştür. Bu model e, başaramazsak işte bu kaynak kullanımıyla beraber e, dünya nüfusuna bunlar yetmez. Ondan sonra da yaşadığımız bir sürü olaylar ortaya çıkar. Ondan sonra iklim değişikliği diye bir şey son dönemin en önemli konularından e, bir tanesi risk olarak karşımızda. Tabii aslında fırsat olarak da başka bir şey var. Ben üniversitede, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde baraj dersi anlatırken e, diyordu ki ya işte bir tane nehir var, işte Berke Barajı diye bir baraj vardır. Görmüşsünüzdür belki, bilmiyorum. Düz içinde uzanlar yapmıştı zamanında. Ben oraya öğrencileri götürüyordum. Bir dünyanın en güzel kemer barajlarından bir tanesidir. iki yüz yirmi metre yüksekliği var. Onun arkasında normalde işte hiçbir enerjisi olmayan bir su akıyor düz içinde. Onun önüne iki yüz yirmi metre yükseklik yapıyorsunuz. Suyu iki yüz yirmi metre kaldırıyorsunuz. Yani aslında bir enerji elde ediyorsunuz. Adı ne bu enerjinin? Potansiyel enerji.
Daha sonra iki tane delik deliyorsunuz, sıfır koduna indiriyorsunuz cebri borularla. O enerjinin adı ne? Kinetik enerji. Oradaki türbinlere vuruyor. Mekanik enerji çıkıyor, elektrik enerjisi oluyor. Yani potansiyel, kinetik, mekanik ve elektrik enerjisine dönüşüyor. Biz derste şunu anlatıyorduk. Bu elektrik enerjisi olduktan sonra kullanmak zorundasınız. E, bunu depolayamazsınız diyorduk. Ama son yüzyılda aslında belki de çağ atlatan bir iş bu lityum piller, yine madenler işte e, topraktan çıkan nadir toprak elementleriyle bunların aslında depolanmasını buldu dünya. Dolayısıyla üretilmiş olan elektriğin depolanması bulununca da başka bir çağ, çığır açtı. Çünkü doksan beşlerde sizin ellerinizdeki cep telefonlarının Ericsson'u vardı biliyorsunuz, veya Motorola'sı vardı veya Nokia'sı vardı. Şimdi o firmalar kalmadı ama onlarda bataryalar kocamandı. Elinizde takoz gibi alıyordunuz ve sadece iki şey yapıyorduk. E, mesaj atıyorduk, bir de telefonla konuşuyorduk. Şarjı akşama kadar gitmiyordu. Şimdi elinizdeki iPhone'larla veya işte e, diğer markalarla bir sürü şey yapıyorsunuz. Bütün özelliklerini kapatın, sadece mesaj atın ve e, telefonla konuşun. O lityum pillerle belki bir hafta şarjınızı kullanabilirsiniz. Demek ki şarj teknolojisi inanılmaz büyüdü. Bu lityum madeni ve bu madenlerin oluşmasıyla. Şimdi dolayısıyla fırsatlar da doğuyor ama bunların hepsini sürdürülebilir bir şekilde yeni e, kaynakları kullanmak ve buralardan aslında gelecek nesillere de bir şeyler sağlamamız gerekiyor. Değilse ne olacak? Eğer bu kaynakları doğru kullanmazsak mevcut iklim değişikliğiyle farklı yerlere de dünya gidebilir. Ani olaylar olabilir. Biz Sayın Bakanımız da vardı. Sağ olsunlar işte Bozkurt'a gittik bu yazın felaketler sırasında. Bir hidrolojist olarak biraz inceledim orayı Sayın Bakanım. Enteresan bir şey vardı. Mesela bin milimetre yağış, yani bin milimetre yağış demek bin kilogram yağış demek. İşte bir milimetresini e, hesap ettiğiniz zaman bin milimetre yağış normalde orada yüz dakikada yağıyor. Yani sizler hepiniz mühendissiniz, bilirsiniz, ders gibi olmasın da bin milimetre yağış yüz dakikada yağarsa bu yağışın şiddeti ne olur? İşte bini yüze bölersiniz, on milimetre bölü dakika yapar. Yani dakikada on milimetre yağış aslında aheste, asude bir yağış olur. Toprak buna doyar ve doyduktan sonra yeraltı suyuna gönderir. Tam doyduktan sonra da akışa geçer. Belli bir zaman geçtiği için de bir taşkın olayı olmaz. Aynı Boğaz Köprüsü'nün yüksekliği altmış dört metre ya. Oradan paraşütle bir adamı atsanız suyun içerisine cup diye düşer. Hiçbir şey olmaz. Ama bin milimetre yağış Bozkurt'ta on dakikada yağınca Bini ona böldüğünüz zaman yüz milimetre bölü dakika yapıyor. Yani dakikada yüz milimetre yağış olması demek aslında toprağın beton gibi, asfalt gibi davranması anlamına geliyor. Her düşen damlanın akışa geçtiği, dolayısıyla hiçbir şekilde zaman kazanamadan dereye ve oradan nehre gelip büyük taşkınların oluşturduğu, aynı Boğaz Köprüsü'nden bir adamın paraşütsüz olarak aşağıya atlamasında suyun nasıl beton gibi davranması var ya, aynı şekilde davranmaya başlıyor. Buna yapacak bir şey yok. Yani neden bin milimetre yağış on dakikada yağıyor? Evet, yağ, yağsın iyi bir şey ama bunun sebebi sadece iklim değişikliğiyle izah edilebiliyor. İklim değişikliği meselesi aslında yeni bir doğal afet getirmiyor. Mevcut doğal afetlerin şiddetini arttırıyor. Büyüklüğünü arttırıyor, sıklığını arttırıyor. Yani sıcaklıksa daha sıcak oluyor, kuraksa daha kurak oluyor, yağmursa daha fazla yağmur, daha şiddetli yağmur yağıyor, işte karsa daha şiddetli kar yağıyor. İşte Isparta'dan yeni geldi Sayın Bakanımız, işte söylüyor. Bir günde bir yıllık kar bir gün içerisinde yağdığı zaman oradaki, oradaki bütün altyapıyı yok ediyor. Buna alacak tedbir de yok. Ancak ne yapacaksınız? Uyum gösterip hızlı bir şekilde müdahale edeceksiniz, ekipleri getireceksiniz ve o problemi hızlı bir şekilde çözeceksiniz. Yapılan işte odur. Kendilerini son dönemdeki gayretli çalışmalarından dolayı acizane e, tebrik etmek istiyorum. Huzurlarınızda hepinizi bu konularda beni dinlediğiniz için saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun efendim.